Türk özel sektörünün nasıl sıfırdan gelip neler başardığını görebilirsiniz. Ben zaten yılda 181 gün evde yatmıyorum. 360 bin kilometre yol kat ediyorum. Bütün Anadolu'nun her tarafında. Kimlerin neler başardığını görüyorum. Zaten bunun taahhüdünü de verirken yaparız derken ona güvendiğim için evet demiştim.
Evet.
2017'de.
Bu arada 2017'yi hatırlattığınız için çok teşekkür ediyorum. Çünkü o gerçekten çok özel bir an, özel bir video. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin zannediyorum genel kuruluydu.
Doğru.
Evet. Orada evet.
Mayıs 2017.
Oraya bir dönelim mi?
Dönelim isterseniz.
Sizin de o hem anlık refleksiniz de çok güzel.
Mayıs.
Sayın Cumhurbaşkanımızın isteğini dile getirmesi, sizin de hemen söz almanız. O anları sevgili seyircilerimizle birlikte bir hatırlayalım. Ondan sonra üzerine konuşalım.
Ha, tamam peki.
Ve şimdi ben diyorum ki Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkan kendi çatısı altından %100 yerli otomobilini Made in Turkey olarak çıkarsın.
Müsaade eder misiniz efendim?
Buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanım, müsaadenizle siz bunu istedikten sonra bu Türk iş dünyası bunu çok rahatlıkla yapar. Biz hazırız. Siz bizim yeter ki yanımızda olun. Biz bunu yaparız.
Şu anda ekranları başında bizi tüm Türkiye izliyor.
Doğru.
Biz her an her daim böyle bir konuda bilesiniz ki yanınızdayız.
Sağ olun.
Sizle beraber olacağız ve dünyaya, önce ülkemize ve dünyaya Türkiye markasını inşallah gönderelim.
Nasıl 5 ayda 1.100.000 istihdamı yaptıysak onu da yaparız Sayın Cumhurbaşkanım.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
İnşallah. Hayırlı olsun.
Orada sözler verildi, sonrasında yola çıkıldı.
Ama o sözün altı var. Öyle kolay söz verilmiyor.
<laughs>
Şimdi Odalar Birliği olarak Türkiye'nin ekonomideki ne gündemi varsa ki Cumhurbaşkanımız buradaki konuşmada 15 yıldır ben babayı arıyorum, her platformda çağrıda bulunuyorum dedi. İlk çağrıyı yaptıktan sonra TOBB Üniversitesi'nde, TEPAV'da Düşünce Kuruluşu'nda ve TOBB'da çalışma ekibi kurdum ben. Zaten çalışıyorduk. Altyapı, fikri, zihniyet olarak her şey hazırdı. Sayın Cumhurbaşkanı bize o çağrıyı yaptıktan sonra biz de tamam yaparız dedik.
Yalnız hani ortak olamazsınız, yapamazsınız, masayı bir arada tutamazsınız filan diye de evet eleştiriler gelmiş.
O ayrı bir hikaye, onu da anlatayım. Şimdi Türkiye'de bir iki denedik. Her grubu oluştururken ben 41 tane Türkiye'de özel şirket, büyük şirketlerle bir araya geldim. Ve o zaman Faruk Bey vardı, Sanayi Bakanımız. Beraber gece gündüz toplantılar yapıyoruz. O toplantılarda Hepsine de teklif yaptım. Yaptığım teklifi herkes ya biz yapamayız, edemeyiz, işte işten yanmalı. Hepsine de elektrikli otomobil sunuyorum o zaman ben. Herkes geri duruyor. Ama beş babayı sağ olsunlar bugün ve o kadar tesadüf güzel bir şey oldu ki farklı farklı sektörlerden bir tanesi Anadolu grubu, Türkiye'nin en büyük parakende zincirlerinden bir tanesi. Bir tanesi Zorlu ev tüketim, elektronik ev tüketim malzemeleri üreten, beyaz eşya üreten Türkiye'nin en büyük dünya çapında bir firmamız. Turkcell özellikle elektrikli otomobil konusunda mobilite sistemi için bizim için elzemdi. BMC'ye baktığınız zaman gerek savunma sanayinde ki buradaki kullandığımız bütün ekipmanların içinde savunma sanayinde kullandıkları var. Ve öteki taraftan hafif çelikler açısından da BMC grubunun sahibi Tosyalı bizim için önemliydi. Bu beş birbiriyle farklı sektördeki insanlar bir araya geldi. Ama bunlar hepsi patron Pelin Hanım. Hepsi kendi işlerini yönetmişler. Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşunun da başkanıyım ben. Bütün 81 il, 160 ilçede örgütlü vaziyetteyiz. Bunları bir çatı altında topladıktan sonra dedik ki profesyonel yöneteceğiz biz bunu. Profesyonel yönetmek durumundayız. Çünkü kendi şirketlerinizde bu böyle olacak diyorsunuz, oluyor.
Onun üzerine mi Gürcan Bey geldi?
Onu da anlatayım nasıl aldığımızı.
Ha.
Burada karar mekanizması çok güzel. Türkiye'de bir iki denedik biz ve yaptık bunu. Dedik ki burada profesyonel ortaklaşa kararlar alacağız. Yani hep beraber istişare edeceğiz. Tartışacağız. Doğru kararda hep beraber birleşeceğiz. Ve bugün bütün kararlarımız %100'le çıkıyor. Tartışma olmuyor aramızda. Herkes kendi fikrini söylüyor, kendi tecrübesini koyuyor. Kendi piyasa tecrübesi o kadar herkesinki farklı ki. Ve becerileri var bunların. Piyasadan edindikleri o becerileri koyuyorlar. Bu otomobilin bu kadar başarılı olmasının arkasında bu ortaklar grubu var zaten.
Tabii.
Ve müthiş bir şey. Özveri gösterdiler. Ve ortak olurken bana ne dediler biliyor musunuz? Biz bu ülkeden kazandık. Şimdi bu ülke bizden bunu istiyorsa biz buna gücümüz yettiğince imkanımız ölçüsünde sermaye koymaya hazırız dediler.
Evet.
Ben çok duygulandım onda.
Tabii, muhakkak.
En çok duygulandım. Peki Gürcan Bey'i nasıl bulduk? Onda tamamıyla profesyonel bir çalışma sonucunda bulduk. Tamamıyla yurt dışında profesyonel, organize olmuş. Biz dedik ki biz bu işin başına dünya çapında bu işi bilen birini getirmemiz lazım.
Hı hı.
Dedik ve Headhunter dediğimiz profesyonel şirket bize 5-6 alternatif sundu.
Evet.
Ve çalışırken biz işi bilenlerle hep çalışıyoruz.
Bu çok önemli.
Kesinlikle benim eşim, dostum falan değil. Tam tersine işi dünya çapında yapabileceklerle.
Evet.
Ve bu kapsamda zaten Gürcan Bey'i ben eskiden tanıyordum. Yine bu uluslararası şirketin Türkiye'deki CEO'suydu. Beni başka bir vesileyle Odalar Birliği Başkanı olarak ziyarete gelmişti. Kendisi kızdı. Oradan da tanıyordum. 6 adaydan bir tanesi Almanya'daydı kendisi. Bir ikna etmemiz de uzun sürdü. Bir 3 ay 4 ay sürdü. Gürcan Bey'i başına aldık. Müthiş bir profesyonel, müthiş bir profesyonel kadro kurduk. Hepsi yurt dışında, beyin göçü tersine döndü Pelin Hanım. Belki tanıştınız veya ileride de tanıştırırım. Şu anda 27 tane arkadaşımız yurt dışında şirketlerde görevliydi. Ve otomobil şirketlerinde, elektronik şirketlerde, bilgisayar şirketlerinde çalışıyordu. Hepsi ülkemize döndüler. Beyin göçü tersine döndü.
Ne kadar güzel. Çok şükür. Yani hem işe güvenmelerinin hem tabii devletine güvenin de bir karşılığı bu.
Tabii.
Sayın Bakanım, buyurun, bir şey mi diyecektiniz?
Şimdi tabii videodan biraz devam etmemiz lazım.
Tamam.
Burada Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısının ben altının çizilmesinin önemli olduğuna inanıyorum. Burada arkadaşlarımız Türkiye istiyorsa biz bu işi yaparız diye devreye girdiler ama Türkiye'nin böyle bir ihtiyacı olduğunu, Türkiye'nin böyle bir projesinin olması gerektiği vizyonunu ortaya koyan isim Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Doğru. Aynen.
Bugün konuşmamda da söyledim. Yani sizin paranız olabilir, imkanınız olabilir, yatırım yapabilirsiniz ama o projeleri hayata geçirecek, neticelendirecek aslında bir irade lazım. Nasıl devrim otomobili hayat bulamadı, akamete uğradı, bizim içimizde bir burukluk oluşturdu. Aynısının yaşanmaması için işte bir iradenin ortaya konması gerekiyordu. Aslında Sayın Cumhurbaşkanımız 15 yıl önce bu vizyonu ortaya koydu. Madem biz Türkiye olarak otomotiv üreticisi bir ülkeyiz. Şu anda 2 milyon araç üretme kapasitemiz var. 30 milyar dolarlık otomotiv ihracatı yapıyoruz. Otomotiv parçası ihracatı yapabiliyoruz. İşte bu kadar kabiliyetli olan bir ülkenin kendi markasının olması gerektiğine en başından beri Sayın Cumhurbaşkanımız inandı ve bu sayede de bu vizyonu ortaya koyarak aslında bu işi başlatmış oldu. Onun için konuşmamda da dedim, baba yiğitler var ama bir tane de baş baba yiğit var. O da Sayın Cumhurbaşkanımız. Gerçekten bu projenin arkasında bu kadar Özgüvenle durduğu için biz bu noktalara gelebildik ve bize verdiği talimatta bu işin önünü açacak her şeyi yapmanız lazım. Bu manada da biz şirkete ilk günden itibaren her türlü desteği veriyoruz. Gemlik gibi böyle güzel bir yerde bu arsayı kendilerine tahsis ettik, teşvik belgelerini çıkardık. Bu fabrika kampüs inşa edilirken destek olduk, farklı alanlarda destek olduk. Bu manada da aslında burada devletin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın iradesi bu iş için çok önemliydi. Biz bunu farklı alanlarda da görebiliyoruz ama Türkiye'nin otomobili projesi herkesi gururlandıran zirve noktalardan bir tanesi.
Şimdi ben bu noktada size başınızdan geçen bir hadiseyi sormak istiyorum. Bir gün siz yine böyle TOGG montu mu giymişsiniz?
Evet.
Onu ne olur anlatın. <laughs> Ya aslında halkımızın da ne kadar sevdiğini ve sahiplendiğini gösteriyor.
Tabii Türkiye'nin otomobili projesi ilk günden itibaren herkesin 7'den 77'ye herkesin ilgisini çeken, ilgi uyandıran, merak uyandıran bir proje ve 4 senede bakın bir marka düşünün, herkesin tanıdığı, bildiği bir marka haline gelmiş durumda TOGG. Bu manada da ben zaman zaman yalnız başıma markete gidiyorum, pastaneye gidiyorum. Haftada bir gün mutlaka markete gitmeye çalışıyorum. Kendim dışarı çıkmaya çalışıyorum. Zaman zaman da işte çıkarken TOGG'un yeleğini giriyorum. Geçen gün bir pastaneye gittim. Sipariş vardı, onu almak üzere. İçeri girdim, dedim ki siparişim var. Üstümde sizin yeleklerden var. Bir eski versiyonu. Dediler ki aa dediler, bu bizim bildiğimiz TOGG mu? Evet dedim, sizin bildiğiniz TOGG. İşte ne zaman araba çıkacak, ne zaman satışa çıkacak söyledim. Dediler ki ya ne kadar gurur verici böylesine bir projede çalışmak. Ben de evet gerçekten gurur verici dedim. Yani vatandaşlarımız TOGG markasını o kadar iyi biliyorlar ama Sanayi ve Teknoloji Bakanı'nı bilmiyorlar. Çünkü gerçekten herkeste heyecan uyandıran bir iş. Bu manada da böyle bir işi ortaya koymak tabii ki bizim açımızdan da gurur verici.
Evet. Ya ne güzel, TOGG'u herkesten öte bilmiş. Zaten TOGG öyle bir güzel isim oldu ki aslında siz TOGG ismini vermeyecektiniz değil mi?
Doğru.
Türkiye Otomobil Girişim Grubu diye kısaltması oldu.
Epey araştırma yaptık, epey bir çalışmalar yaptık. Gruplarla isim konusunda öneriler aldık. Bunları tartıştık. Ama baktık TOGG nereden çıktı? Türkiye'nin Otomobil Girişim Grubu, şirketin ismi bu.
Hı hı.
Sonra bizim de hoşumuza gitti ortaklar olarak. Baktık onu da test ettik halk nezdinde. O da tutuyor. Tutunca o zaman TOGG olsun dedik.
Şu anda Türkiye'nin en bilinen markalarından bir tanesi.
Doğru.
Kesinlikle.
Ve Araç ilk tanıtıldığında o 2019'daki etkinlikten sonra biz bir kamuoyu araştırması yaptık. Beğenilme oranı %90'ların üzerindeydi. Gerçekten Türkiye'de her kesiminde beğendiği bir iş ama boşuna beğenmemişler diyoruz.
Oo, çok iyi.
Gerçekten dediğim gibi içine bindiğinizde vay be helal olsun Türk milleti bunu da yapmış dedirten bir araç var burada ve gerçekten başarılı bir proje.